Yaklaşık yedi yıldır e, devlet memuru olarak ve hemodiyaliz hemşiresi olarak e, görev yapmaktayım. Şu an Eğitim Araştırma Hastanesi'nde de e, bir yaklaşık bir yıldır görev yapıyorum. E, hemodiyaliz hemşireliği ve ralli aynı anda e, nasıl gidiyor? Ya hemşirelik başlı başına çok özveri gerektiren e, ve e, zor bir meslek. E, ralli pilotluğu da bir o kadar riskli bir meslek. Aslında hem hemşirelik mesleğinin bir riski var hem de ralli pilotluğunun. Sanırım ben risk seviyorum <laughs> hayatta. İkisi bir arada e, yorucu geçebiliyor. Nöbet çıkışı çok fazla işte yarışa gitmem gereken durumlar oluyor. E, ama e, sevdiğiniz işler olursa her işi bir arada yürütebiliyorsunuz. E, ralliye benim çocukluğumdan beri aslında otomobillere olan bir ilgim var. E, sonrasında gözetmen olarak e, otomobil sporlarında görev aldım. Gözetmen olarak başladıktan sonra da e, TOSFED Yıldızını Arıyor yarışmasına katıldım ve orada Türkiye üçüncüsü oldum. İlk direksiyonu aslında orada oturdum. Benim için çok güzel bir projeydi. Çok keyifliydi. yetmiş kadının katıldığı bir yarışmaydı. E, ve pist yarışıydı. Orada Türkiye üçüncüsü olarak bitirdim. Sonrasında işte yine federasyonun kopilotluk eğitimleri oldu. Onlarda da e, o eğitimleri tamamladıktan sonra şimdi Türkiye Ralli Şampiyonası'nda kopilotluk yapıyorum ve e, sponsorlarım sayesinde de Ege'de de otokros yarışlarında pilot olarak yarışıyorum. Tek kadın olmak, evet, bu işte belki de bir e, öncü olabilirim Samsun'da diye düşünüyorum. Belki de hani bir kadının e, ilk defa bir ralli arabasına binmesine bile e, böyle vesile olmak benim için çok çok bu işin yanında çok çok doyurucu bir şey olacaktır yani. Her e, kazandığım kupada e, hep çevrem ve ailem tarafından desteklendim. Hatta iş yerimde de çok desteklendim. Çünkü e, bu yarışlara gidebilmem için belli zamanlar ayırmam gerekiyor. Öyle oluyor ki ayda bir yarışım oluyor ve hep farklı illerde. İşte bu sene Marmaris'e gittik, Bodrum'a gittik, Bursa'ya gittik. Birçok yerde, Türkiye'nin her yerinde aslında yarışlar oluyor. Ve bunun için de bir mesai ayırmak gerekiyor. Burada da çalıştığım ortamda da arkadaşlarım, e, sorumlu hemşirem e, hep desteklediler. E, Ve hatta sonrasında işte yarışlardan dönünce e, kupalara birlikte sevindik.
Bir kapaklı.
Kesinlikle bir laf lazım.
Kesinlikle. Yani bu konuda e, ben e, öncü de olmak istiyorum. Hem cinslerimle beraber daha fazla kadınla daha rekabetli yarışlar içerisinde de bulunmak istiyorum. Yani bu konuda e, federasyonun e, daha sonrasında e, işte e, kulüplerin desteği aslında çok fazla. E, bu konuda şey olmasınlar, tedirgin olmasınlar. Nereden başlayacaklarını bilmiyor olabilirler. E, ama e, yani bir şekilde bu işin içerisinde var olduktan sonra e, kadınlar için e, güzel e, farkındalıklar var.
Alkışlar Gülse Canbek. Kategori ikide en iyi kadın pilot Sevca Sarıoğlu.